Takvim Hikayelerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Siz bugünün anlam ve öneminin farkında mısınız? Bunları bilmediğinizi düşünüyorsanız gelin anlatayım. Bugün sizlere on dört Mayıs tarihinde Türkiye'de toplumsal farkındalık açısından büyük önem taşıyan üç özel gün ve bu günlerin tarihçesini, amacını ve toplumumuzdaki yerini anlatacağım. Hazırsanız hep beraber bu anlamlı tarihlere yakından bakalım. on on altı Mayıs Engelliler Haftası. on Mayıs itibarıyla başlayan Engelliler Haftası, tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de engelli bireylerin yaşadığı sorunlara dikkat çekmek, toplumsal farkındalığı arttırmak ve onların haklarının korunmasını sağlamak amacıyla kutlanmaktadır. Her gün farklı bir engel türüne odaklanarak etkinlikler düzenlenir. on Mayıs tarihinde haftanın açılışı yapılır. on bir Mayıs'ta görme engelliler işlenir. on iki Mayıs'ta işitme engelliler, on üç Mayıs'ta konuşma engelliler, on dört Mayıs zihinsel ve ruhsal engelliler, on beş Mayıs güçsüz yaşlılar ve korunmaya muhtaç çocuklar. on altı Mayıs'ta da genel bir değerlendirme yapılarak farkındalık arttırılır. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Birleşmiş Milletler'in başlattığı bu farkındalık süreci, bin dokuz yüz seksen bir yılının Uluslararası Engelliler Yılı ilan edilmesiyle küresel bir harekete dönüşmüştür. Türkiye'de ise okullarda sivil toplum kuruluşlarına kadar birçok kurum seminerler, yürüyüşler, paneller ve sanatsal etkinliklerle bu haftayı aktif şekilde değerlendirmekte. Gelin o etkinliklere birlikte göz atalım.
Mor sümbüllü bağım var. Zemheri ayında canım gül ister benden. Yoruldum da yol üstüne oturdum. Güzeller başıma.
Bizler engelliyiz. Kimimiz duymaz, kimimiz görmez, kimimiz yürüyemez, kimimiz değnek ile yürür. Ama bizler mutluyuz. Hepimiz biriz.
Engelliler Haftası devam ederken on dört Mayıs'ta bir diğer önemli gün olan Çiftçiler Günü kutlanıyor. Türkiye'de bin dokuz yüz altmış üç yılından bu yana kutlanan bu özel gün, tarım sektöründe emek veren çiftçilerimizi onurlandırmak amacıyla ilan edilmiştir. on dört Mayıs'ın seçilmesinin temel sebebi bahar mevsimi ile beraber tarımsal faaliyetlerin yoğun şekilde başlaması ve üretimin canlanmasıdır.
Bugün kapsamında çeşitli illerde tarımsal başarı ödülleri verilir, paneller ve festivaller düzenlenir, belediyeler ve ilgili bakanlıklarsa çiftçilerin eğitimine yönelik çalışmalar yapar. Tarlada alın teriyle üretim yapan çiftçilerimize duyulan saygı ve şükran bugün de bir kez daha vurgulanır. İşte gelin o görüntülere birlikte bakalım. Ayrıca on dört Mayıs Çiftçiler Günü'nde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da yaptığı bu konuşma dikkat çekti.
Toprağı sulayan, emekleriyle onu üretime, ürüne dönüştüren çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü'nü tebrik ediyorum. Dünya Çiftçiler Günü'nün tüm çiftçilerimize, milletimize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.
Biliyorum on dört Mayıs'ın yirmi dört saat olduğuna inanmayacaksınız. Ama aynı gün kutlanan başka bir özel günse Eczacılar Günü. on dört Mayıs bin sekiz yüz otuz dokuz tarihinde İstanbul'da açılan Mekteb-i Tıbbiye-i Adliye-i Şahane, Türkiye'de modern eczacılığın başlangıç noktası olmuştur. Bu nedenle bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren on dört Mayıs Eczacılık Günü olarak kabul edilmiş ve zamanla Eczacılar Günü adını almıştır. Sadece ilaç veren kişiler değil, hastayı bilgilendiren, yönlendiren ve sağlık sürecine katkı sağlayan profesyoneller oldukları vurgulanır. Türk Eczacıları Birliği ve yerel eczacı odaları tarafından paneller, anma etkinlikleri ve mesleki dayanışmayı artırıcı faaliyetler düzenlenir. Gelin o faaliyetlere birlikte bakalım.
İyiliğin, sağlığın adresi onlar.
En zor zamanlarımızın ilacı onlar.
Benim için en güvenilir rehber onlar.
Eczacım sayesinde kendimi güvende hissediyorum.
Doğru bilginin adresi onlar.
Eczacılık gününüz kutlu olsun.
Eczacı varsa hayat var. on dört Mayıs Eczacılık Günümüz kutlu olsun. Türk Eczacıları Birliği.
Gördüğünüz gibi Mayıs ayının bu haftası toplumsal farkındalık, üretim ve sağlık gibi hayatın üç temel alanına dikkat çeken çok özel günlere ev sahipliği yapıyor. Engelli bireylerin eşit yaşam hakkı, çiftçilerimizin emeği ve eczacılarımızın özverili çalışmaları hepsi ayrı ayrı teşekkür edilmeyi, hatırlanmayı ve desteklenmeyi fazlasıyla hak ediyor. Bugünlerden günü gününe haberdar olmak için X sayfamızı takip etmeyi unutmayın.
Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Unutmayın, farkındalık bir günle başlar ama her gün devam etmelidir. Hoşça kalın.